Başladı.
Tütün bağlayırık. Rahmetli babam evde tütün bağlayırık. Dedi bana ki git dedi emicemden kantarı al da gel. Ben de geldim kantar almaya.
Otur oraya. Kemal abi otur abi. Kemal abi.
Emicemin evin önünden evden içeri girmeden Yaşar evden dışarı çıktı.
Kemal abi git otur abi. Burası da para toplayacağım bir de.
Ben de girdim içeri. Girdim selamun aleyküm dedim. Emicem de tütün bağlay. Aleyküm selam torun dedi. Dedim emicem nasıl gidiyor işler? İyi dedi. Nasıl tütünlerin mi? İyi dedim. O yanında da teyip var. Teyip çalaydı. Ben oraya gitmedim, çalaydı. Ben içeri girerken Yaşar dışarı çıktı. Meğerse teyip sardı. Sardığı gibi Yaşar açtı bandı baktı ki sarılmış. Korktu babam bir şey diyecek dedi. Usulla kapattı kapağını çıktı dışarı. Kaçtı tabii.
Ama teyip kimsede yok değil mi abi?
Teyip de bizim orada radyo bizde var.
Eski zaman.
Teyip emicemde var. Kimse de teyip yok. Teyipin ne olduğunu bilmiyor ya. O çalaydı. O arada konuşup muhabbet ederken teyip de çalaydı. Niye durdu diye merak etti. Teyip tabi yanında. Ha bu teyip niye durdu dedi. Bastığını mandalına bastığı gibi elini alıyor çat ataya yukarı. Basaya çıt alıyor elini çat ataya yukarı. Ha böyle baktığını. Baktı bana. Baktı buraya bana. Yaşar nerede Yaşar? Deyince bana gözleri parlattığı gibi kalktı oturduğu yerde. Yaşar nerede Yaşar? Etti ben şimdi tabii ben aman dondum. Bozdunu da gittin he kaçaysın he bozdun hani. Bu şimdi kapağı teybin kapağını açtı. Bantürden aldı. Çekti bu yana. Bantın rolesi sarmış ya tabii. Çeki çeki çekti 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 tak. Daha gelmiyor. Baktı bu yana baktı bana. Bozdun önüne kaçtı. Kopardı kopardı kapağını attı. Aldı teybi koydu yere. Aldı önü geldi kapıdan dışarı attı etiği bağlı. Çal şimdi. Çal ha. Ben nereye ben kıpırdama yok. Çal derim sana. Aha da çal. Oturdu aşağı. Aldı demeti. Demeti eline aldı. Sanki teyip gitmedi. Ben ne alacaktım kandı ne kantar. Usulla kapıdan konuşuyorlar. <laughs> Geldim eve. Babam dedi bana hani kantar? Ne kantar öldürecek beni emcem ya. Teybi kırdım öldürecek beni. Ne kadar alacağım? Git al dedim ya. <laughs> Bu da burada bitti.